Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlerle birlikte en iyi dostum Safa Eymen'le birlikte Goat Simulator'ı oynuyoruz arkadaşlar. Önceden E, Ü, I, A, O, E, M, A, arkadaşlar önceden karakterlerin açılımını gösteriyor.
Çıktı şimdi.
Şimdi her dünyada oyunlar oynayacağız arkadaşlar. İlk şeyimiz bu.
Abi. Baksana.
Evet arkadaşlar, bu da arkadaşı Utku Kerem.
Ters çevir.
Ay kardeşim.
At, arkadaşım mutlu Kerem Soman Taydas.
Kardı.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ise e, başarımları göstereceğim. İlk olarak süper gizli tünel. Süper gizli tünel. Arkadaşlar ikincisi olarak Michael Bay. Bakın Michael Bay bir şey diyor bize. Bakayım.
<laughs> Yapıştırdı.
Altralde yap hit. Ya şimdi keçiden sıkıldım. Biraz zürafa alalım.
Yuh. E, flamingo falan da alabiliyor mu öyle?
Ne, niye?
Flamingo dediğim
Arkadaşlar bir dakika, kapı, bu kafa atabiliyor mu? Of. Of of of.
tekme atsın bari.
Arkadaşlar şimdi ise yapılı keçi. Bunu kimse geçemez. Vucun. Vucun vucun.
Ya niye yapılı keçi?
Arkadaşlar çok güzel bir şey var arkadaşlar.
Roket roket.
Penguin. Oyundaki en hızlısı. Göstereyim mi arkadaşlar? Vucun.
Kaya kaya kaydı vallahi.
Koca göbüşüyle.
Şaptı kaydı. Şaptı kaydı bunun.
Vucun. Arkadaşlar burada sapan var. Sapana girdiğimizde ne oluyor? Çok merak ediyorsunuz. Hemen görelim arkadaşlar. Biz taşız şimdi. Aa arkadaşlar dilimiz kaldı.
Uy, oyun çarp. Çarpıldın oğlum.
Aa, arkadaşlar şimdi bakın buna kafa atınca ne oluyor?
Hı, patlıyor.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar pompon kız şeyini alacağım. Ay bu en son. Yer çekimi keçinde şöyle yapmanız lazım. Pova basın ve çıkın.
Uzaya gidiyor bu iyice.
Arkadaşlar. Eğer biz bunu bırakırsak altı yüz milyar falan. Arkadaşlar başarımı yapıyoruz. Göster. Orayı göster. Yıldızlara ulaş diye bir başarım var. Şimdi onu yapacağız. Uç. Uç. Ee, tamam yavaşla düşeceksin. Şu tel. Aa şuraya düş. Dur şuraya düş. Hayır şuraya düş. Ne olur. Ne olur oraya düş. Hayır. Oraya düş. Hayır. Aha.
Çok büyük mutsuzluk yaşıyor şu an.
Aa, aa. Aa. Pava basın ve zıplayın. Arkadaşlar sonra şunun ucuna çıkacaksınız. Size göstereyim zaten. Şunun ucuna çıkacaksınız. Yürü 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 yürü.
Ne ne ne? Azıcık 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 gidiyor.
Arkadaşlar
Gidiyorsun, gittin. Evet arkadaşlar.
Ee, e, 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 e. Hadi bıraktım arkadaşlar.
Abi Pikachu
Hayır.
Azıcık daha.
partisi.
Aa.
Azıcık. Ee, tamam ya.
Sucuk oldum ben burada. Arkadaşlar bir de E G G var. E yani yumurta keçi. Arkadaşlar aç, açılımda da şeydi, bir karton keçi lütfen.
Bunun içinde ne var bu arada?
Arkadaşlar bir de şeytan keçi var.
Tövbe estağfurullah. Bu arada ben e, başka bir YouTube kanalında izlemiştim bunu. Bu kadar seçenek olduğunu hiç bilmiyordum.
Bak bak.
İlk defa arkadaşımdan öğrendim.
Bak arkadaşlar bak. Hepsi tam. Yakın göster.
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar.
on iki on iki.
on iki on iki bitti. sekiz sekiz bitti.
beş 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 altı.
beş beş bitti. Şimdi arkadaşlar bu dünya çok boktan. Yani çok sıkıcı. Affedersiniz de ağzımın tadı kaydı da. Arkadaşlar şimdi oyundaki en eğlenceli keçi. Kraliçe.
Kral.
Bakın po basın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar.
Keçe yağı.
Arkadaşlar.
Şu an seni çekiyorum ha. <laughs>
Ay. Havuza boğulduktan sonra yuttuğum suyu çıkarırken gibi bir his oldu. Ah, düşüyorum.
Ya abi.
Arkadaşlar bu kadar altı yüz milyar gelirse gelirse hiçbir şey olmaz.
Part kaç?
Ama
Gelirse kaçıncı parttayız?
altı yüz milyar part olur.
Al, gelirse altı yüz milyar part olacakmış. <laughs> Biraz garip oldu ama neyse.
Bunu patlatayım. Arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Bu arada kaçıncı partta olduğumuzu yazın lütfen yorumlara.
Arkadaşlar hadi şehire gidelim.
Gezi dedik. Ve şimdi
Bara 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 bere bere bere. Arkadaşlar şimdi bunlar bir kasırga keçi. Bunu bayılttığımız insanları ya da objeleri çekebiliriz.
uçuyorsun Fuat abi.
Over.
Azıcık da ben şöyle götüreyim de. Anam keçi.
Ver. Kas sonra bir daha kas sonra bir daha kas sonra bir daha k k k k.
Vii başım döndü.
Bara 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 bere bere bere.
Bara. Eee, ee. Ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ben bir tane birkaç tane dört tane güvenle gıcık oluyordu. Onlarla intikam. <gasps> Adam intihar etme.
Uçsan onun yanına.
Aga be. Aga be. Çok kötü hayatım. Ama ben durabilirsin.
Şimdi arkadaşlar amacımız arkadaşlar şimdi burada dört tane güvenlik var. Hepsi bize koşuyor. Hadouken diye. Sonra ben ise bunların hepsini bayıltacağım. Sonra arkadaşlar aa bakın keçi diyeceğim ve
Burayı da atabilirdin ha.
biliyorum o yüzden kaçıyorum şimdi.
Adam hadi. Kaç oğlum kaç bas.
Oh, başkanınız geldi. Azıcık daha güzel görünün. Uzaylı keçi.
Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim bir keçi ya?
Hmm. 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 Arkadaşlar bakın arkadaşlar bunlar havai fişeği.
Abi ne güzel bir şey yap.
Bunlar Aa, arkadaşlar arkadaşlar aa, aa.
Ya bir şey diyeceğim. Bu keçinin suratı nerede?
Arkadaşlar.
Sen mi yaptın?
Hı hı.
Tamam güzel olmuş.
Bakayım. Of arkadaşlar Utku Kerem ne yapmış? Oo.
<laughs> Utku taksın, Utku taksın.
O
Bence hiç o kadar uğraşma, Utku taksın.
Baksana. Abi gerçekten güzel.
Aferin be.
Al. Arkadaşlar Utku Kerem için.
Utku göster bakayım. Göster. Doğru düzgün tak da ondan sonra göster. Göster. Göster Utku. Nasıl? Vah.
Arkadaşlar oha bina eklendi. Binanın içindeyim. What?
Eklendi.
What? Hepsi bu hepsi bu keçi yüzünden. Robot keçi olalım.
Bu ne ya?
Ah, oha! Oyun eklendi. Arkadaşlar aslında bu böyle görünüyor. Hii.
Taş oldun.
Arkadaşlar işte benim yanlış karakteri girdi. Arkadaşlar şöyle bug varmış galiba. Buna önce önce bundan şöyle bir arkadaşlar tamam tamam tamam. Hayır. Aa deli deli çarpıldı. Yukarı uçacağım. Tamam tamam tamam. Çüş. Yukarı uç. Hayır o kadar değil o kadar değil.
Ya biraz mantıksız geldi.
Yardım edin.
Ölüyorsun Fuat abi.
Hayır.
Oğlum Limon sen orada ne yapıyorsun?
Aha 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 gidiyorum. İşte gidiyor.
Ha ne?
Özel hareket.
Özel hareket. Aha kafayı çaktı.
Hayır hayır. O da burada düşüyor.
<laughs> Zor.
Arkadaşlar bakın. Dın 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 dın.
Leş gibi kokuyor bu keçi ya. Pislik çıkıyor üstünden.
Run. Run.
Geğirdi mi ne? Adam öldü. Sonunda bir yıkandık da. Yıkanamadık ama.
Arkadaşlar bu oyunu tuza... Ee...
Ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar arkadaşlar durun arkadaşlar oyun eklendi.
Bu
Arkadaşlar benim ona binmem lazım.
bu
Benim ona binmem lazım.
bu videoya kaç like gelirse, kaç like gelsin?
yirmi like bile yeter. Ya da hiç like gelmesin, canları sağ olsun. Aa arkadaşlar mantarları yemek istiyorum canım.
Yani en az bir yirmi like gelsin bu videoya.
Çok az yirmi k like gelsin.
Tamam.
Arkadaşlar.
yirmi k like gelirse
Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Otostopçu keçi çok komik arkadaşlar, izin. Pova basıyoruz.
İki kere daha basıyoruz.
Balina düşüyor. Balina düşüyor.
Sonra
Balina mı? Balık mı?
balina.
Bu arada bu iki yüz yirmi k like gelirse bunun devamı gelecek mi?
Aa! Evet.
Gelecek mi? Gelecek.
Geldi. Arkadaşlar arkadaşlar bunu yalıyorum. Arkadaşlar ben de buna dönüşeyim mi?
Dönüş.
Dön.
Ne?
One.
Ya yuh. Bununla her tarafı yıkabilirsin. Şu an şuradaki, neyse geçtim.
Arkadaşlar ben bunun Arkadaşlar ben size onun gerçeğini göstereyim hemen. Onun gerçeği şurada gariban abimiz.
Evet.
Onun gerçeği şu.
Bakın şurada. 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 Bakın.
Vın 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 vın. Tamam.
Gariban abimiz burada.
Arkadaşlar bu gerçek. Şunun deliğine yaklaştığımızda su fışkırtıyor. <gasps> Hayır hayır deliği olmaz. <gasps>
Oo! Uçtun uçtun.
Güm. Arkadaşlar ben de oraya balina olarak gideceğim.
Bence de gitsek iyi olur. Bir balinamız eksikti zaten. O da hemen. Vuuu, on beş takla attı.
Arkadaşlar bunun dişleri çok sivri ama keşke kontrol daha düzgün olsaydı. Keşke oyunun yapımcılarıyla konuşabilsem.
Sevdik dedim. Balina balinayı püskürttü. O da bir garip oldu ama neyse.
Arkadaşlar baksana şunun dişleri. Ee, baksana şunun dişleri arkadaşlar.
Görebiliyor musunuz?
Arkadaşlar bir dakika oyun
Görünüyor mu? Bilmiyorum ama çok keskin buradan bakınca. Hayır yani ağzı gözü bir yana gitti bunun.
Şimdi arkadaşlar öbür dünyamıza geçiyoruz.
Bence de öbür dünyaya geçip bunu ben sevmedim.
Ee, arkadaşlar şimdi hızlı olun, her hepsi hepsini koşmak için
Motorlu keçiyi denesene motor.
o, o bir işe yaramıyor. O zaten ayakları hızlı hızlı dönüyor o kadar. Ama çok hızlı koş.
Mio.
Ya lanet olsun ya. Ayakları yerin içine girdi.
Kafalarını gömerler ya. <laughs> Onun gibi oldu.
Bu deve kuşu.
İşte da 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 da.
Biliyorum. Evet, Utku'nun yeni yapımı. Çok bir farkı yok ama neyse.
Arkadaşlar bir tane kadını çaldım.
Yeni yapımım bu benim.
Götürüyoruz.
Yeni
O da garip.
Aldım yaladım artık.
yapımım çok.
Adamı nereye götürüyorsun? Ya bir şey diyeceğim. Ee, şeye götürsene.
Goatville'ye girdim istemeden.
Niye?
Yani bir çekil.
Kadını şeye götürseydin ya mezarlığa. <laughs>
Onu götüremiyoruz ki.
Mezarlığa.
Aa götürebiliyoruz.
Ab, düşen mi olmuş?
Çok güzel. Ben sevdim.
Arkadaşlar buradaki önce başarımı yapalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar önce mantarı yiyeyim. Arkadaşlar ayaklarımız büyüdü.
Kafası büyüdü.
Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar yapalı keçi olacağım.
Kellesi çok büyük oldu.
Tamam. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bakın burada taşları bozmayın diyor. Ve tabii biz de... Arkadaşlar öldüm. İçimden girdim.
Ben yıkacağım ki bana ne?
Eyu.
Arkadaşlar yıktığınızda böyle başarım geliyor. Gökhan çöpe yollardı.
Ben bu arada özellikle o taşları yıkarken ben özellikle büyüttüm.
Vurun. Vurun. Vurun, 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 vurun.
İyi anlayın diye.
Vurun. Ver lan bana yan bakın ha.
Kafası biraz daha büyüteyim.
Vurun. Vurun. Vurun.
Round üç.
Beni öldürdü.
Uyu.
Arkadaşlar, ben, arkadaşlar bu çok güçlü. Bakın. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bunu buna taktığımızda ne oluyor?
Kral. Motorlu füze.
Pokemon'a o uyacak mı? O kupa bunu olmadı. Hayır. Of. Ben seni yalarım tamam mı? Ya of ya. Keşke oyunun
Ya bu videodan bu kadar olsun. on üç dakikadır böyle olsun.
arkadaşlar bu oyunun para, gerçeği paralısı tabii ben sizin için para vermez miyim? Tabii ki de vermem.
Bu oyun paralı mı?
Evet. Ama ben bunu Google'dan yükledim.
Ne?
İki Google vermiş. Ben...
Google amcayı. <laughs> Google amcam Erzel'in yoktu. Yeter, bu videodan bu kadar olsun.
Dın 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 dın. Be ya tut.
Bu videodan bu kadar olsun.
Benim yirmi dakikalık videom var.
Ne? yedi dakika daha tutmak istemiyorum.
Hmm. Of arkadaşlar illa oyundan çıkacağız değil mi? <gasps>
Evet. <laughs>
Arkadaşlar size
Bir reklam nasıl veriyoruz biz bundan?
arkadaşlar size o suratı göstermem lazım.
Bre.
<laughs> Yani bu surat dünyanın en güzel suratı.
Azıcık şöyle.
Şimdi arkadaş, arkadaşlar ben size onu göstermiş miydim? Evet göstermiştim.
O zaman niye gösteriyorsun?
Arkadaşlar ilk önce ilk önce sarhoş gece.
Spidey yaz.
Arkadaşlar ilk önce sarhoş gece.
Sarhoşum.
Merhaba.
İçi içe sarhoş ol.
Seni ezebilir miyim? Teşekkür ederim.
Daha bir şey demedi oğlum.
Hayır yardım edin. Düşüyorum. Arkadaşlar ben size göstermiştim ama ben şimdi arkadaşımı da göstereyim.
Gelin kedi. <laughs> Ama keçi.
Arkadaşlar bakınız bu zenciyi yalıyoruz. Sonra şu halkadan atlamaya çalışıyorduk galiba. Evet. Bunun için tavus, tavus kuşu olmamız lazım. Arkadaşlar göstermiştim ama ben şimdi yanına ar arkadaşım var diye gösteriyorum. Bunu yalıyorduk. Koş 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 koş. Buradan zıpladığımızda boing.
Hedef. Ulaştı.
Arkadaşlar bakın. Bir kişiye ben bunu atınca o pompon kız ya da pompon erkek oluyor. Bak. Şimdi dans edecek bu.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben niye kız oldum? Ben erkeğim.
O zaman erkeği yala.
Erkek dans edecek. Adam yardım.
Adam dondu. Adam dondu.
Sen nereye çıkıyorsun böyle? Merdivenlerden çıkıyor.
Fıtı fıtı yiyor.
Arkadaşlar. Süslü keçi. Boing boing boing.
<laughs>
Süslü keçi de ne biçim bir keçi süslü keçi?
Hex keçi. Hex ay. Arkadaşlar hex keçi. Bak arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar üç şeye dönüşüyor arkadaşlar. Ya koyun, ya keçiye dönüşüyor ya da ya da şeye dönüşüyor arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bu videonun bu kadar olsun diyenler yoruma yaz.
Arkadaşlar.